Merhaba sevgili sağlık dostu takipçilerim. Bir başka videoda daha sizinle birlikteyiz. Uzman Doktor Kansu Aras sayfasına destek olup abone olmayı unutmayın. Bugünkü konumuz ne? Covid. Covid sonrası kentsel yaşam. Bu kentsel yaşamda ne gibi değişiklikler olacak? Yaşam şeklimiz nasıl değişecek? Bundan sonra yeni düzen ne olacak? Ortalama bahsedeceğimiz konular bunlar. Fakat buraya başlamadan önce sol üst köşemde de görmüş olduğunuz bu fotoğrafı hep beraber yorumlayalım istiyorum. Ve e, bu yorumların içinde de dış sesten de bir takım öneriler duymak istiyoruz. Ya da yanıtlarını merak ediyoruz. Ya da bize soru sormasını istiyoruz. Dış ses, sen ne düşünüyorsun bu fotoğraf hakkında?
Çok güzel, çok doğal bir yaşam. Hepimizin hayal ettiği ama yaşayamadığı, şehir hayatında bir şekilde tıkılıp kaldığımız, özlem duyduğumuz bir yaşantı.
Hı hı. Evet, yani ben de oraya bakıyorum. Bir tane anne görüyorum. Bir tane çocuk görüyorum. Annenin sırtında yine bir çocuk görüyorum. Çocuk, diğer çocuk eşeğin üstünde evlerine doğru yol alıyorlar. Doğal bir yaşam görüyorum açıkçası. Belki de kendi geçmişimizi görüyoruz. Belki de büyük babaannemizi, anneannemizi görüyoruz. Ama o fotoğrafta görmediğimiz bir şey var. Nedir o görmediğimiz şey? Aslında yargıladığımız şey kendi içimizdeki o eğitim bence, eğitim düzeyi, yani bunun geri kalmışlığını da görüyoruz aynı fotoğrafta. Ve bundan dolayı da şehir hayatına doğru, şehirde yaşamak, şehirde iş sahibi olmak için köyden kente olan göçü de görüyoruz aslında. Uzaklaştığımız bizi görüyoruz o fotoğrafta. İşte o geç, göçtüğümüz kısım, yani kent kısmında Covid ve Covid sonrası yaşantı nasıl değişecek? Tekrar bizi eski bize geri mi gönderecek? Yani o fotoğrafı yaşanan yerlere, özlem duyulan yerlere geri mi gönderecek? Onu da görüyoruz aslında. O yüzden bu şekilde başlama uygun gördüm bu fotoğrafta. Ee, ve buyurun.
Hocam peki hepimiz köyden, yani kentten köye göç göçemeyebiliriz. Peki kentsel hayatımızda değişiklikler olacak mı?
E tabii ki yani kentsel hayatımız zaten değişmeye başlamıştı. Son bir on yıldır belki de e, teknolojik devrimle beraber buna adapte olmaya çalıştık. Ofis ortamlarında adapte olmaya çalıştık. Kullandığımız araçlarda adapte olmaya çalıştık. Ama derken bu korona belası ön plana çıktı ve kendimiz birden kısıtladık. Her şeyden kısıtlamak zorunda kaldık. Çünkü bu bir pandemiydi. Bu virüs solunum yoluyla bulaşıyordu. Ne kadar yakın temas içinde olursak bir o kadar bir başkasına vesile oluyorduk. Ve bu da bize kitlesel ölümlere neden oluyordu. Ve bunu da halen yaşamaya devam ediyoruz. Bu bizi korkuttu toplum olarak.
Peki işe gidip gelmelerimizde bir değişiklik olacak mı?
E tabii ki yani şimdi şöyle düşünelim. Yine bunun için de bir görsel sizinle paylaşıyorum. İstanbul, işe gidiş gelme, ulaşım dediğimizde aklımıza ilk gelen şey İstanbul oluyor metropollerden. O yoğunluk oluyor, metrobüs ortamları oluyor, metrobüse çıkan merdivenler oluyor. Yani genelde aklımızda üst üste balık istifi şeklinde seyahat eden insanlar aklımıza geliyor ulaşımla ilgili. İşte bu doğrultuda da Bu yakın temas artık olmayacak. Yani işe gidiş gelişler bitecek. Artık evden, uzaktan iş ortamlarına bağlantılar başlayacak. İşte bu anlamda da teknolojiyi kullanabilme, teknolojiyi kullanabilme becerisi ön plana çıkacak kişilerle ilgili. Yine sanal ortamda toplu görüşmeleri sağlayacak olanaklar zorlanacak. Mesela ofis ortamları, benim aklıma gelen ofis ortamı deyince genelde bir U masa ya da bir O masa, interaktif insanların etkileşim halinde olduğu, birbirleriyle veri alışverişini paylaştığı, sunum yaptığı alanlar gelir. E, malum bu yine koronavirüsten dolayı bir arada olamayız, dip dibe olamayız. İşte o yüzden de home office kavramı ön plana çıkacak. E, zaten yapılıyordu şu ana kadar belli başlı firmalar tarafından. Ama bu süreçle beraber artık tabana yayılmaya başlayacak. Şu an ben belki şu videoyu izleyen birçok arkadaşım özel sektörde çalışan, banka sektörü dahil home office işleri götürüyorlardır ve devam ediyor olabilirler. Evet, buyur işte.
Diyorsunuz ki hocam teknolojik devrime ayak uydurmak zorunda kalacaklar.
Evet, yani aslında yani burada koronavirüse bir turnusol kağıdı diyebiliriz kimyasal açıdan.
Bireyler ve işverenler.
Yani bir belirteç. Her şeyi aslında ayrımlaştırıyor bizim için zaman içinde. Ona vesile olmuş bir etken diyebiliriz koronavirüs için. Çünkü teknolojik devrime adapte olamayan insanlar bu uzaktan erişime, uzaktan erişim için gerekli olan programları kullanma becerisine, o vizyona sahip olamayacakları anlamına gelir ve elenirler. Bu da bir doğal seleksiyon anlamına gelir. Yani aslında bir anlamda da kuşağın değişimi, yani dönemin değişimini de yaşıyoruz şu an Covid'le birlikte. Aslında sancılı olan da bu. Toplumun tepkisi de bunu gösteriyor bize.
Peki başka bir soruya geçelim hocam.
Tabii.
E, sosyal alanda, sosyal yaşantımızda nasıl bir e, değişiklik bekliyoruz? Sosyal yardımlaşma, bakım hizmetleri, imece usulüne yeniden dönüş olabilir mi? Bu konuda
Tabii ki olur. Yani mesela Vefa neydi? Vefa Destek Hattı mıydı mesela en son uygulanan proje? Biliyoruz köydeki hani teyzelerimiz, amcalarımızın ayağına kadar gidip bu hizmeti verilmeye çalışıldı. E burada esas temel amaç neydi? O işte İ M C kültürümüz. Biz zaten böyle bir toplumdan geliyorduk. Bunu tekrar hatırladık. Empatiyi hatırladık. Mesela empati nedir? O kavramı bir daha gündeme getirdik. Ötekini anlamaya anlamaya çalışıyoruz şu an. Durumunu, onun yerine kendimizi koymaya çalışıyoruz. Ve bu bizi aslında işbirliği anlamında da hani sektörler arası işbirliği anlamında da zorlamaya başladı. Mesela işbirliği çok önemli oldu. Sadece hani bakım, sosyalleşme, bir arada olmak dışında sektörel anlamda da işbirliğini gündeme getirdi korona bize.
sosyal yaşantıda değil.
Ne yaptı? Solunum cihazları en güzel örneğidir. Belli firmalar, hani markasını söylemeyeyim burada. Belli firmalar ne yaptı? Kendi konusu olmadığı halde bir araya gelerek, Ar Ge'lerini birleştirerek solunum cihazlarının üretilmesinde katkı sağladılar. Ondan sonra ne yaptı mesela? Stadyum, kongre alanları gibi açık alanlarda hastane bu tarz örgütlenmelerin yapılması için belediyelerden tutun e, bununla ilgili idari birimlere kadar herkes üstlendi, kendine görev aldı, işbirliği yaptı. Tek amaç neydi? Koronayı dışlamak, toplumdan dışarıda tutmak, insanlarımızı sağlığını ön plana çıkarmak, ölümleri azaltmak.
Buyurun.
Peki hocam, Covid sonrası yaşantıda boş zamanımız daha mı çok olacak? Yoksa tam tersi bir köleleştirme düzeni de olabilir mi?
Yani aslında burada iki tane teori var. Yani iki tane gündeme gelen konu var. Bir grup diyor ki tam tersi, yani sanal ortama geçmek, uzaktan işlerin yapılabilirliğini görmek, bütün zamanımızı buna yönlendirmemizi sağlayan işverenler ya da idareyle karşı karşıya geleceğimiz anlamına gelir. Bizi daha da köleleştirebilir bu düzen diyen bir grup var. E bir tarafta da tam tersi. Ya arkadaşım ulaşımla ilgili gitmiyorsun, o yoğunluğu çekmiyorsun. Ofis ortamında bir arada toplantılara zaman ayırmıyorsun. Home office istenilen zaman aralığında verimli bir şekilde çalışarak becerilerinle ortama katkı sağlıyorsun. E geriye kalan o boş zaman ne olacak? Hepsi sana kalıyor diyen bir grup var. İster git yoga yap, ister kişisel gelişimle ilgili online kurslara katıl, ister kendi kişisel sağlığınla ilgili spor faaliyetlerinde bulun, ister de seyahat yap. Yani ben bence seyahat kısmı daha ön planda tutulmalı diye düşünüyorum. Hani hepsinin belki bir payı var hayatımızda ama daha çok şey öğrenmek, daha çok vakit kazanmak için seyahat ön plana gelebilir. Yani ben bunları kendi adıma söylemiyorum. Yani şu anki trende baktığımızda YouTube ortamına bakıyoruz. Bakın başlıklara, köyde ev yapmak. Yani bu koronadan önce de olan bir trendti. Koronayla daha da pekişti. Karavanla seyahat öyküsü çeken gençler görüyoruz. Bu korona öncesinde de vardı. Kendi teknesiyle ülkemizin güneyinde çok güzel koyları keşfedip çok güzel görüntüler çeken insanları görüyoruz. E ondan sonra bakıyoruz yine aynı şekilde yogadan tut da kişisel gelişime kadar birçok böyle beceri videolarını paylaşan insanlar görüyoruz. Yani bütün bunlar aslında bizi o sürece doğru da ilerlediğimizi gösteriyor. Yani korona ne yaptı? Bu süreci daha da hızlandırdı. Yani bir belirteç haline geldi.
Hocam, tüm bu değişen süreçte e, ofis gerekliliği ya da bir iş yeri gerekliliğimiz olacak mıdır?
Aslında doğru. Yani konu akışı için de onu söylemeyi unuttuk. Sanırım en çok sorulan sorulardan, merak edilen konulardan biri de oydu. Doğru, bence gerekmeyecek. Zaten home office pratiği de bunun gerekli olmadığını şu an çalışanlara sunmuştur. Kendileri de onun farkına varmıştır. Daha bence randevu usulü gerçekten bir arada bir işin yapılması gerekliliğinde ortamı kullanmak için yerler yeterli olacak. E bu da emlak açısından düşünecek olursak şu an İstanbul'da Maslak hani bölgesinde kat ve kat yükselen gökdelenler ve bunlar ofis ortamlarını düşünün. Bunun emlak değerlerinin ben önümüzdeki yıllarda kat ve kat düşeceğini düşünüyorum. Bu bağlamda yaşam açısından hani kentsel yoğun alanlarından şehrin dışına bir yaşantı olabilir mi? Daha yatay mimari, daha özgür, o fotoğrafta özlediğimiz köy evi tarzı yaşantılar olur mu diye eğer soruyorsanız o da olacaktır. Tam tersi şehir merkezinde kalan beton üstüne betonu yığma ortamlardan insanlar göçecek perifere. Orada da aynı işleri yapıp aynı kalitede hizmet edebildiklerini görecekler sektörleriyle ilgili. Ve bu sadece home office özel sektör için söylemiyorum. Aklıma gelmişken sağlık sektöründe de böyle olacak. Teletıp çok önemli bir e, Anlamlı bir seçenek haline gelecek bizim için. Mesela aile hekimleri için düşünelim. Yani ortalama bir il ya ilçe bazında kırk elli tane aile hekimliği birimi olmak yerine tek bakanlığın gündeme getirdiği, gerekirse fiziki muayene anlamında hastayla buluşma ve muayene etmek arasına adına belli aile hekimliği birimlerinin için tek bir yer olarak gösterecekleri ofisler ve daha çok teletıp üzerinden takip edilecek bir sağlık sistemi de öngörüm benim, benim öngörüm ve bunu da bu şekilde e, devindiğini, geliştiğini görüyorum. Bırakın onu, şu an bahsettiğim gibi köyde yaşamak adı altında birçok genç grubunda şehir merkezinden perifere doğru kaçtığını ve buralarda kendi sektörleriyle ilgili iş tuttuğunu şimdiden görüyoruz. Bence böyle devam edecek. Ve e, son cümlemle beraber bitirelim. Bugün bu konuyu ele aldık. Temel öğelerini, ne gibi değişiklikler olabileceğini sizlerle paylaştık. Bir sonraki farklı bir paylaşımda yine Uzman Doktor Kansu Aras sayfasında sizlerle buluşmak istiyorum. Bu sayfaya olan desteğinizi ve abone olmayı unutmayın diyerek cümlelerime son veriyorum. İyi günler.